Sen niye bu kadar ısrar ettin ki beni bırakmak için? Ben kendim gelirdim.
Ya iyi de Can'la Selim zaten kafede. İki dakika bensiz idare ediversinler, ne olacak?
Canım ederler de. Yani ben senin işin var diye biliyordum ondan.
Benim senden daha önemli bir işim var mı bebişim? He? He?
Ay.
Kutu.
Ya çok tatlısın.
Öyleyimdir.
O zaman akşam görüşürüz.
Ee, şey, ben de geleyim, bir çay içeriz.
Şimdi mi?
Ha ne olacak? Vaktim var daha.
Tamam olur.
Tamam. Hayatım şey yap, sen bana ver eşyalarını, sen git hazırlan. Ben bak çay da koyarım hem, hadi.
Öyle mi? İyi tamam. Aa, ne yapıyorsun sen?
Şey düşmüştü de onu toparlıyorum bak. Sen niye geldin?
Çantamı almaya geldim. Benim dersim erken başlıyormuş. Çay falan içemeyiz. Hadi sen git.
Öyle mi? Tamam sen nasıl istersen canım benim. Aa Önder.
Vay kardeşim benim, ne haber ya?
İyidir iyidir. Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Hiç şaşırmadım. Gerçekten hiç şaşırmadım. Çünkü bugünlerde sürekli benden bir şey isteyip duruyorsun. Bir kere ya, bir kere hal hatır sormak için ara. Kendimi kullanılmış gibi hissediyorum.
Haklısın kardeşim. İyisin değil mi?
İyi ya, ne yapayım, öyle iş güç koşturuyoruz işte, sağ ol.
E tamam biliyormuşum işte, niye uzatıyorsun? Bak şimdi bana Almila'nın nüfus cüzdanı lazım. Çok acil.
Ne alaka ya?
Ne alaka? Evleneceğiz.
Anlamadım.
Evleneceğiz.
Hayır, onu anladım, hayırlı olsun da.
Tamam işte uzatma, hadi git çantasından getir.
Bir dakika, bir dakika. Ben niye alıyorum, sen evleniyorsun. Git kendin al o zaman, bana ne ya?
He. Haberinin olmaması lazım.
Enteresan. Nasıl olacak bu?
E, sürpriz yapacağım işte.
Ya daha önce sürpriz evlenme teklifi yapan duymuştum da sürpriz nikah hiç duymamıştım. Nereden biliyorsun evet diyeceğini ya?
Ya diyecek. Biliyorum. Seviyoruz birbirimizi.
Ha sordun yani.
Yok.
Heh iyi, o zaman olmaz bu iş. Sen önce sor, Almila evet derse ben hallederim onu. Çözerim onu. Nüfus cüzdanı kolay.
Bir dakika bak, ben sorar gibi yaptım. Mesajımı da aldım. Önemli olan da o. Öbür türlü herkes yapar. Herkesin yaptığı şey pat diye sormak. Nedir yani? Mesajı alacaksın. Ondan sonra mükemmel bir organizasyon planlayacaksın. Şöyle şaşıracağı harika bir nikah masası. Ama sana niye anlatıyorum? Sen flört işlerinden hiç anlamıyorsun.
He tabii tabii. Öf.
Bana bak. Geçen gün kızların evine gelen falcı bana el verdi. Üçüncü gözüm yeni açıldı, kullandırtma bana. Şimdi sana burada bir lanet okurum. Hayatın boyunca yalnız kalırsın. Etrafında kız olmaz. Eline kız eli değmez. Kurur gidersin Önder. Çabuk bana git o nüfus cüzdanını getir.
Tamam. Tamam bana bakma ya. Şu tarafa dön.
Tamam rahat ol, kapattım. Ama açarım.
Tamam kapat.
<laughs> Almila, ne haber?
İyi.
Süper. Aa şey, kolyeni gördüm de aklıma ne geldi ya? E, nüfus cüzdanın yanında mı?
Evet. Niye ki?
Heh, ya Yoga Öğretmenleri Derneği'ne üye olmak mecburiymiş artık. Yani oraya üye olmayanlar ders veremiyormuş. O yüzden ben de bir an önce halledeyim şu işlemi.
Tamam, süper. Peki ne yapmamız gerekiyor? Yani nereye gitmemiz gerekiyor üye olmak için?
Aa, sen nereye ya? Sen otur. Sen bir yere gitmiyorsun. Ben halledeceğim. Sen bana ver belgeleri. Bir iki imza işte. Başka bir şey yok.
Ha. İyi, tamam.
Bir de şey varmış. Kan tahlili.
Ne?
Kan tahlili.
Ne alaka ya?
İşte aman ne alaka öf. Böyle H I V, hepatit, Ebola, mebola öyle şeyler. Ha bir de röntgen.
Ay Önder, ben çok korkarım kan vermekten. Hmm. Vallahi bak tansiyonum falan düşer, bayılıveririm oraya. Sen de benimle gelir misin?
Hmm, ben? Tabii canım. Benim başka ne işim var? Ne olacak ki? Ne yapacağız başka? Ver merak etme.
Tamam, en azından yalnız gitmekten iyidir.
Aynen. Tamam hadi sağ ol. Hallettim ben, görüşürüz.
Hah, aldın mı?
Aldım aldım. Aldım. Aldım da ben daha önce hayatımda hiç böyle bir şey yapmadım ha. Vallahi çok sinirlerim bozuk. Çok utanıyorum kendimden ya. Ne bu ya?
Tamam kardeşim, ben bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım senin, tamam mı?
Unutma unutma. Sakın unutma bak. Sakın unutma da sen bununla gün falan alamazsın ha.
O niye?
E çünkü yanında onunla gitmen lazım. İster bununla git, ister imzalı dilekçeyle git. Fark etmez. Sana bununla gün falan vermezler canım benim.
Benim adım Özgür Akif Tatlıcı. Ben her türlü alırım. Canım benim.
Merak etme. Görüşürüz. Yürü be! Yürü!